televizyonun indiğini ya da ağır bir cismin kafanıza indiğini görebiliyorsunuz. <laughs>
Evet.
Sıkıntılı.
Çok çok zor bir durum gerçekten.
Gerçekten zor.
Teşekkür ederiz. Anıl Bey, İstanbul'dan Hakan Bey soruyor. Şahsi borcumdan dolayı eşimin üzerine tapulu olan evimiz haczedilebilir mi demiş izleyicimiz.
Eğer borç Hakan Bey'in borcuysa bundan dolayı eşi tabii ki bu borcu ödemek zorunda değil. Sonuç itibariyle bu nedenle de Hakan Bey'in eşidir, malları ortaktır.
Evet.
Artık biz onun da mallarına haciz koyalım, evine haciz koyalım diye bir şey kesinlikle söz konusu değil. Fakat eğer ki
Evet, Hakan Bey. Aha.
Hakan Bey borçlarından kaçmak için kendi üzerinde iken bu evi eşin üzerine vermişse o zaman sıkıntı yaşayabilir. Bu takdirde eşine satamayacağı için gerçekte zaten muvazaa davası açıp bu işlemi iptal edip bu takdirde haciz koyabileceklerdir.
Evet. Peki. Mustafa Bey hattaymış. Merhabalar Mustafa Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk efendim.
Buyurun efendim, sorunuzu alalım.
Sorum, ben bir kefil olmuştum bir senede.
Evet.
Bu senedin sahibi, esas borçlu olan kişinin maaşına haciz konuldu.
Evet.
Bana da bildiri gelmişti önceden. Ben de haciz konuldu diye şey yapmadım, ilgilenmedim. Tekrar bana benim arabama haciz konuldu, benim maaşıma haciz konuldu. Esas borçluya konulduktan sonra. Böyle bir durum var mı? Onu öğrenmek için aramıştım.
Evet. Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Buyurun.
İsterseniz ben cevaplayayım.
Tabii. Ha, eklemek ve sormak istediğiniz ekstra bir şey var mı?
Tek anlayamadığım şey burada haciz neye konuldu? Araca mı haciz konuldu? Onu anlayamadım.
Arabaya mı haciz konuldu?
Hem arabama konuldu, hem maaşıma konuldu.
Hem maaşa hem arabaya.
Evet.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. İyi günler efendim. Geçmiş olsun.
Burada eğer borca kefil olunduysa esas borçlu gibi kefil de müteselsilen borçtan sorumludur.
Evet ama yani kefil olduğu kişinin maaşına da haciz konulduğu için ilgilenmemiş Mustafa Bey. Daha sonrasında tekrar onun arabasına ve maaşına haciz konulmuş aslında. Merak ettiği tam olarak bu anladığım kadarıyla.
Tabii hem borçluya hem de kefile aynı anda müteselsilen yürünebilir.
Evet.
Yani hem borçlunun arabasına haciz konulabilir, aynı zamanda da borcu eğer karşılamadığı düşünülüyorsa ya da daha hızlı bir şekilde alacağını tahsil edebileceği düşünülüyorsa kefilin de aynı şekilde aracına ya da maaşına haciz konulabilir.
Ha, tamamen o yüzden, evet. Evet, borç bitene kadar herkes sorumludur.
Bunda hukuki herhangi bir sıkıntı bulunmamaktadır.
Evet. Peki bir izleyicimizin sorusu var size Şeref Bey. Bankaya olan kredi borcumu ödeyemedim. 7 yıl oldu ve bu borçlar için bir zaman aşımı var mı? Ve bankalar tahsil edemediği kredi borcu hakkında nasıl bir işlem yapıyor demiş izleyicimiz.
Burada borçlar ve alacaklar konusunda Borçlar Kanunu'nun getirdiği bir 10 yıllık bir zaman aşımı söz konusu.
Evet.
Burada henüz 7 senelik bir süre geçtiği için burada bir zaman aşımından söz edemeyiz.
Evet.
Peki bir de diyor ki edemediği kredi kartı, yani tahsil edemediği kredi kartı borcuyla ilgili nasıl bir şey yapıyor diye soruyor.
Evet, öncelikle bu işlemlerle ilgili bankalar tüketebileceği bütün yolları, yani gidebileceği bütün yolları giderler. Bütün işlemleri sırasıyla yaparlar. Bunlar içerisinde işte gayrimenkul tespitleri, araç tespitleri, SGK'sı varsa yani bir SGK maaş hacizi varsa maaş tespit şeyidir.
Evet.
Eve hacize giderler. Eğer evde de hacize kabil herhangi bir mal bulunamadığı takdirde o zaman haciz vesikasına bağlarlar dosyayı.
Evet. Peki yine bir bayan izleyicimizin sorusu var. 2 aylık evliyim. Eşimin kredi kartı borcu sebebiyle evime haciz geldi. Benim evlenmeden önce aldığım eşyalar ve çeyizime haciz koydular. Ne yapabilirim demiş izleyicimiz.
Burada eşiyle aynı evi paylaştığı için eşinin ikametgahına gelinip burada haciz işlemi gerçekleştirilebilir.
Evet.
Burada önemli olan husus gelindiği takdirde mallar kendisinin olduğunu düşünüyorsa malların faturalarını sunar ve aynı anda bir istihkak iddiasında bulunabilir. Bu
Ha, daha önce alınmış olduğu için hani faturalarıyla beraber diyorsunuz değil mi?
tabii efendim. Burada bir istihkak iddiasında bulunur faturalarla beraber.
Evet.
Bunun akabinde 10 gün içerisinde de bir istihkak davası açması gerekir.
Evet peki Kadir Bey hattaymış. Merhabalar Kadir Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, merhabalar. Efendim ben bir firmada çalışıyordum.
Evet.
Firma şirketin içini boşalttı. Yani bütün mallarını sattı.
Evet.
Ben de o sırada maaşımı ve tazminatımı alamadım. Dolayısıyla ama şirketler kapalı. Mesela A firması devlete şeysini vermedi, iflasını vermedi. Şirketin içini boşalttı, ben paralarımı alamıyorum. Mahkemeyi kazandığıma rağmen.
Evet.
Nasıl bir hukuk izleyebilirim?
Peki eklemek istediğiniz bir şey var mı izleyicimizin sorusuna? Peki teşekkür ediyoruz efendim.
Yok. Biraz tahsil etme durumu çok zor olacak.
Evet.
Yani çünkü şirket ortaklarına başvuramayacak. Sadece maaşını ödemesi gereken çalışmış olduğu limited veya AŞ. O nedenle çok çok ama çok zor. Yani herhangi mal varlığı yoksa ne yazık ki herhangi bir durum öneremeyeceğiz Hande Hanım.
Böyle bir durumda evet durum güçleşiyor.
Evet. Maalesef çok sık karşılaştığımız bir durum.
Evet. Peki Anıl Bey size bir soru var. Mahkeme kararına rağmen eşim nafakayı ödemiyor. Ne yapabilirim? İcra takibi yapabilir miyim demiş izleyicimiz.
Şimdi kural olarak borçlu borcundan dolayı hapis cezasıyla cezalandırılamaz demiştik ama bunun istisnaları var demiştik.
Evet.
İşte bunun istisnalarından bir tanesi de nafaka. Yani kanunumuz nafakayı özel bir alacak olarak benimsemiş ve bu nedenle de eğer ki İcra takibi başladıktan sonra nafaka borçlusu hala bu borcunu ödemiyorsa icra mahkemesinde suç duyurusunda bulunup nafaka bedeli ödeninceye kadar hapis cezasıyla tazyik edilebiliniyor.
Evet.
Hande Hanım.
Ha, burada bir olağanüstü bir durum var anladığım kadarıyla.
Tabii yani burada direkt eğer siz nafakayı icra takibi başlamanıza rağmen artık borçlu ısrarlı bir şekilde ödememeye niyetli. Bu takdirde icra mahkemesine başvuruyorsunuz, suç duyurusunda bulunuyorsunuz. O borç ödeninceye kadar 3 aylık bir tazyik hapsiyle nafaka borçlusu cezalandırılacak.
Evet. Peki Şeref Bey, yine size bir soru var. Kredi borcum var. Askerliğimi tecil ettirmediğim için silah altına alındım. Ve terhis olana kadar bu borcu ödeme şansım yok. Banka ben askerdeyken borcumu ailemden icra yoluyla alabilir mi? Ne yapmalıyız demiş izleyicimiz. Hakikaten güç bir durum, evet.
Gerçekten zor bir durum. Biraz istisnai bir durum. Burada kanun istisnai bir hüküm tanımıştır bu tarz borçlarımıza. Askerlik hizmetinin devam ettiği sıra müddetçe erler, onbaşılar ve kıta çavuşları için aleyhine bir icra takibi başlatıldığında kendilerine bir mümessil atanmasını için icra memurları kendilerine bir mümessil atanması için belli bir mehil, belli bir süre verirler.
Evet.
Bu süre içerisinde de bu takip bu sürenin sonuna kadar beklenir. Eğer bu süre içerisinde bir kendine mümessil tayin edemezse icra takibi kaldığı yerden devam olunur.
Evet. Bu şekilde devam ediyor.
Burada mümessil olarak mesela
Evet, nedir mümessil de aslında nedir yani onu?
mümessil olarak kendisinin babası, annesi ya da bir tanıdığı olarak atanılabilir. Eğer bunlar atanılmadığı takdirde kendisi zaten bunu atıyor. Bu atanılmadığı takdirde borçlunun evine, borçlunun ailesiyle birlikte yaşadığı, ikamet ettiği evine çok rahat bir şekilde uygulamada gelinebilir.
Evet. Peki son 2 dakikamızın içindeyiz. Bunu sormak istiyorum Anıl Bey size. Ev eşyanın haczedilmemesiyle ilgili bir kanun tasarıda. Bu kanun kabul edildi mi?
Evet.
Nedir durumu, son durumu? Onu izleyicilerimize bir açıklayalım.
Kanun kabul edildi. Zannedersem Temmuz, yanlış hatırlamıyorsam Temmuz'da da yürürlüğe girecek. Artık eve gelinip o buzdolabı, televizyon, çamaşır makinesi ve bulaşık makinesi bu kanunumuzla haczedilemeyecek.
Evet.
Neden? Çünkü artık çamaşır makinesi, bulaşık makinesi ve buzdolabı bir insanın yaşaması için zorunlu eşyalardan kabul edildi. Eskiden hani ocağımız, yemek pişirdiğimiz ocağımız haczedilemiyordu. Neden? Çünkü borçlunun ocağına da biz haciz koyarsak artık borçlu yemek yiyemeyecekti, hayatını devam ettiremeyecekti. Artık bu kanunumuzla birlikte çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, buzdolabı ve işte televizyon gibi eşyalar da zorunlu, bir insanın hayatını devam ettirebilmesi için zorunlu eşyalardan sayılacak ve bundan böyle de haczedilemeyecek. Ama eve hacize gelinebilir.
Evet.
Eve hacize gelindiğinde bu eşyalar değil de hani bir altın bulunur, değerli bir Şey bulunur, ziynet eşyası bulunur.
Evet, koltuk falan mesela galiba onlar alınabilecek yani, değil mi?
Şu an bile koltuklar alınmıyor çünkü hani hem yükte ağır, pahada hafif olduğu için çok fazla onlara zaten ne yazık ki alamıyoruz.
Evet. Evet.
Daha da fazla zarara uğramamak için. Ama hani gümüşlük olabilir, ne bileyim para bulunabilir çekmecede.
Evet.
Bunlar haczedilebilecek ya da evinizde iki tane televizyon varsa ikincisi alınacak, ikinci buzdolabı alınacak.
De adet yani demirbaş yani o, evet yani hani peki.
Evet, evet Hande Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Programımızın sonuna geldik.
Biz teşekkür ederiz.
Değerli bilgilerinizle aydınlattınız. Size de geçmiş olsun diyorum. <laughs> Evet.
Teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, bu haftalık da programımızın sonuna geldik. Hafta içi www.hukukundili.com adresinden bizlere sorularınızı iletebilirsiniz. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.